72 saat açlıkta vücudunuza neler oluyor? 0, 4 saat. Sindirim aşaması. İlk 4 saatte sadece yediğiniz yemekler sindirilir. İnsülin yükselir, enerji glikozdan sağlanır. 4, 12 saat. Enerji dengesi. Kan şekeri düşmeye başlar. Vücut yağ yakımına hazırlanır. 12-16 saat. Yağ yakımı başlar. Ketonlar üretilir, artık yağlar yakıt oluyor. Metabolizma hızlanır. İnsülin direnci düşer. 16-24 saat. Otofaji devrede. Vücut kendi çöplerini temizlemeye başlar. Hasarlı hücreler geri dönüştürülüyor. 24-36 saat bağışıklık güçleniyor. Yeni bağışıklık hücreleri oluşuyor, zihin ve beden yenileniyor. 48-72 saat kök hücre yenilenmesi. Vücut kendini sıfırlıyor, kök hücreler aktive oldu. Derin yenilenme başladı. Oruç, bedensel detoks artı hücresel gençlik. Sen de bedenine ara ver, şifayı başlat.